Türkiye son yıllarda bölgenin, Orta Doğu'nun, Kuzey Afrika'nın, Orta Asya'nın, hatta içinde bulunduğumuz yakın coğrafyanın, Balkanların bir bir anlamda sağlık üssü durumuna geldi. Zira Türkiye'de tıp teknolojisi, tıbbi kullanım ve tıbbi gelişmeler önemli ölçüde bölgeden ayrışıyor ve bu bölgelerden Türkiye'ye gelen turistler hem ziyaret hem ticaret bir anlamda gelip burada pek çok e, sorunlarını çözmeye çalışıyorlar. Bu sektörün öncü e, branşlarından bir tanesi de estetik cerrahi, plastik cerrahi. Plastik cerrahi alanında Türkiye'de çok önemli gelişmeler var. Bunu konuşacağız. Stüdyomuzda operatör doktor Hasan Fındık var. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi plastik cerrahi e, tabii son yıllarda elbette lüzumsuz ve amaç dışı kullanımı da beraberinde getirmekle birlikte sonuçta makuliyet çerçevesinde baktığımızda insanların elzem ihtiyaçları arasına girmiş durumda. Erkek olsun, kadın olsun, tabii daha çok kadınlar e, özellikle ağırlık veriyorlar ama önce bir plastik cerrahiyi bir tanımlamanızı isteyeceğim. Yani hangisi çok kozmetiktir, hangisi gerçek anlamda plastik cerrahinin iştigal alanına giriyor?
Şimdi aslında estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi ana branşın adı. Estetik kısmı bunun bir bölümü.
Bir bölümü, evet.
Tabii bir diğer kısımlar plastik ve rekonstrüktif kısmı yeniden yapılandırma, e, bozuklukları düzeltme, doğumsal bozuklukları düzeltme, sağlıkla ve yaşamla birebir ilişkili bölümler. Estetik kısmı da bunun yüzde otuzu. Tabii ki popüler olan kısım estetik kısmı. Ee, estetiği bir de psikolojiyle de bağdaştırmak lazım. Yani bunun psikolojik sağlıkla da e, çok yakın ilişkisi var. Yani eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız e, psikolojinizi de çok iyi hissetmesini, hissetmezsiniz. Özgüveniniz iyi olmaz, iş yaşantınız iyi olmaz, aile hayatınız iyi olmaz. O yüzden estetik cerrahiyi de e, çok şeye hafife almamak lazım.
Peki, e, Türkiye bu konuda gerçekten bir üst durumuna geliyor. E, görüyoruz. E, mesela sadece şu Taksim'e çıkın, sokaklarda, cadde aralarında, talimhanede bir dolaşın. Gelen, e, özellikle Körfez ve Arap e, ülkelerinden gelen e, kişilerin çok önemli bir bölümü hem ziyaret için geliyor hem de bu arada böyle küçük çaplı estetik operasyonlarını yaptırmak üzere geliyor.
Evet.
Buna işte ortodonti dahil olmak üzere, yani diş ve diş sağlığı dahil olmak üzere pek çok estetik e, müdahaleler için geldiklerini biliyoruz. Acaba bu bir iyi bir pazar yaratıyor mu ve bu pazardan biz ne kadar pay alıyoruz ya da bu pazar ne kadar büyük bilmiyoruz.
Bu pazar aslında çok büyük bir pazar ve biz çok geç dahil olduk bu pazara. Şimdi e, bir,
Bizden önce kim vardı? Peki mesela biz bu pazarda yokken hangi ülkeler?
biz bu pazarda yokken eski Doğu bloğu ülkeleri e, bu pazarda ciddi söz sahibiydi, hak sahibiydi. Bir de ortak bir kültür ve geçmişten gelen ülkeler vardı. Yani örneğin İngiltere bu tür işlemler için hem daha ekonomik olması hem de ortak bir geçmiş olması açısından Mısır'a gidiyordu.
Evet.
Örneğin Fransa, İtalya, Kuzey Avrupa'ya doğru gidiyordu. Hatta Güney Afrika Cumhuriyeti'ne gidiliyordu. Daha sonra Doğu Avru- Doğu bloğu ülkeleri bunlara komşu olduğu için daha sonra bu sağlık turizmi o, o tarafa doğru yöneldi. Fakat oradaki şeyler, sonuçlar insanları çok mutlu etmeyince yine bir arayış içerisine girildi ve biraz da mecburen, estetik için söylüyorum bunu, biraz da mecbur kalarak Türkiye olabilir mi diye düşünüldü. Çünkü Türkiye e, diğer ülkelere göre bir dezavantajı var. Yani Avrupa için söylüyorum bunu. Müslüman bir ülke, Avrupa Birliği ülkesi, e, üyesi olmayan bir ülke, üçüncü dünya ülkesi.
Kolay gelinip gidiliyor.
E, bu avantaj ama bu, benim söylediğim şeyler biraz dezavantaj. Yani e, Avrupa Birliği üyesi olmamak tüm sektöre şeyde olduğu gibi sağlık sektöründe de büyük bir soru işareti. Acaba aynı standartlar orada da var mı? O yüzden bizim kendimizi tanıtmamız çok e, vakit aldı.
Var mı diye, evet.
Uzun sürdü. Sonra başarılı işler ortaya çıkınca tüm e, Türk plastik cerrahi açısından söylüyorum, tüm hekimler adına söylüyorum, başarılı işler ortaya çıkınca o zaman müthiş bir ivme yakaladı. Bu ivmeyle de devam etti. O, Orta Doğu'dan geliş biraz daha kolay oldu. Çünkü onların da biraz daha, e, onlara göre biraz daha modern, biraz daha teknolojisi daha iyi, e, biraz daha yüzü Avrupa'ya dönük bir ülke olarak algılandığı için e, onların bizi tercih etmeleri çok daha şey oldu, kolay oldu. Geç başladı, hızlı oldu ama Batı ülkelerinden sağlık turizmi çok erken başladı ama çok yavaş oldu.
Peki bu konuda istatistik var mı acaba elimizde? Yani Türkiye'ye sadece bu maksatlarla gelen ama tabii bir yanda da tabii ki ziyaret için gelen insanları düşündüğünüzde gerçek anlamda e, medikal e, turizm için gelenleri e, acaba ne oranda e, bulabiliyoruz?
Yani yani aslında es- bununla ilgili çalışmalar var ama şu an ezberimde değil, yanımda değil ama çok ciddi bir bütçe. Yani e, sağlık turizmi olarak değerlendirmek lazım onu. Normal turizm turizm gelirleriyle artık e, başa baş ayrıştırmak lazım ve başa baş olması e, durumuna gelecek bir sektör bu.
Ayrıştırmak lazım ya da.
Yalnız burada örneğin bu sağlık turizminde müthiş bir e, ekonomik e, dönüşüm, hareketlilik ol, olduğu için ülkeler de bunu bir ülke politikası olarak e, yorumluyorlar ve artık devlet destekleri, e, devlet teşvikleri var. Örneğin Türkiye'de de var. Şimdi döviz getirici sağlık e, sektörü de bunlardan birinde. Döviz getirici işlemler olarak eğer gerekli prosedüre uygun iseniz e, destek veriyor, teşvik ediyor e, hükümet size. Bu bir sürü ülkede böyle. Çok ciddi bir e, ekonomik e, sirkülasyon var ve tüm ülkeler bunun da peşinde ve daha da artacağını düşünüyorum.
Evet.
Hem kaliteli hem ekonomik sağlık e, hizmeti peşinde insanlar.
Şimdi Türk plastik cerrahlar son yıllarda uluslararası kongrelerde önemli bildiriler sunuyorlar ve o alanda hakikaten böyle vaka takdimi diye nitelenebilecek önemli işlere imza atıyorlar. Türk plastik cerrahlardan da böyle adı çok öne çıkan pek çok isim var. Burada söylememiz doğru olmaz çünkü işin yani sağlığın reklamı olamayacağı için yapamıyoruz bunu ama hakikaten önemli isimler var ve Batı'dan da, yani Batı'nın e, kültür sanat camiasından insanlar da gelip Türkiye'de ameliyat olabiliyorlar.
Tabii.
E, sizin de böyle hastalarınız var bildiğim kadarıyla, değil mi? Yani yurt dışından bu yönde böyle hani celebrity dediğimiz böyle çok seçkin insanlar gelip Türkiye'de ameliyat olabiliyorlar.
Evet. Oluyorlar. Bu aslında çok onur verici bir şey. Önceden e, operasyon için e, elit kısım ya da ekonomik durumu uygun, e, ekonomik koşulları uygun insanlar daha çok Amerika'ya giderdi. Biz bunu, bizim, ben de küçüklüğümde hep bunları okurdum.
Evet.
Şimdi iş tersine döndü. Şimdi Amerika'da popüler bir Hollywood yıldızı gelip e, Türk cerrahı ameliyat olabiliyor.
Pekala, Türkiye'de
Bu muhteşem bir şey. Yani göçün tersiye, tersine dönmesi gibi bir şey. Bu Türk plastik cerrahisinin e, başarısının bir şeyi, minik bir göstergesi. Sadece işte kişiler popüler olunca, ünlü olunca e, bakışlarda o mesleğe odaklanıyor. Ama biz e, sağlık turizmi için söylüyorum. Eğer bir işi iyi yapmıyor iseniz e, o iş olmaz.
evet.
Yani sağlık turizminde şimdi biz söz sahibiyiz. Türkiye olarak söz sahibiyiz. Estetik cerrahi olarak kendi branşım için söylüyorum, söz sahibiyiz. Ama bu e, tüm meslektaşlarım adına söyleyeyim, çok başarılı işler çıkarıyoruz.
Acaba e, Türkiye bu konuyu daha böyle sistematik biçimde ele almalı mı? Yani mesela Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda bir politikası olmalı. Bizatihi e, estetik cerrahi ile ilgili, yani tabii ki işte Türkiye transplantasyon konusunda da çok önemli işler yapıyor. Yüz nakli konusunda önemli çalışmalara imza attılar. Dünyada literatüre girdi.
Evet.
Yani birkaç vakadan bir tanesi Antalya'da yapılan iş. Ama plastik cerrahi büyük bir gelir kaynağı olarak, çünkü katma değeri çok yüksek. Yani bir, bir dokunduğunda bir e, hekim, yani bir normal ameliyatı yaptığında işte beş bin dolar alıyorsa plastik cerrahi de bu birdenbire böyle yüz bin dolarlara falan çıkabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla hem hastanelerin kendi kendilerini idame ettirmesi daha kolay olabiliyor, hem de hekimlerin e, daha fazla gelir elde etmesi söz konusu olabiliyor. Bu da Türk hastanelerinin popülaritesini artırıyor.
Ne yapmalı devlet? Yani orada devlete nasıl bir rol biçmeli ki Türkiye bu konuda gerçek anlamda bir üs olsun?
Bu e, benim şahsi fikrim. Bence e, örneğin estetik hakkında konuşuyorsak bir estetik merkezi oluşturmak lazım. Örneğin bu İstanbul bunun için çok uygun. Örneğin Antalya'da uygun. E, iki üç tane sırf estetikle ilişkili bir kompleks ama yanında e, tatil köyü, köyü gibi planlanacak, alışveriş e, imkanı sunabilen, havuzuna girebilecek.
Merkezleri.
Çünkü estetik cerrahi operasyonları biraz e, farklı. İki gün sonra bazı operasyonlarda şey yapabilir, havuza girebilir. Ya da başka bir iş yapabilir, alışverişe çıkabilir, kültür turizmine gidebilir. Bu müthiş bir şey. Yani bir e, merkez oluşturulmalı. Bilinmeli ki İstanbul'da bir yer var, orası sırf estetikle ilişkili, e, onlarca estetik cerrahın bir arada çalıştığı ve tüm dünyanın e, oraya akın akın geldiği teknolojik bilgi birikim, tecrübe olarak e, çok üst seviyede bir yer olarak bilinmeli ve çok da ekonomik olduğu bilinmeli. Her branş için böyle olmalı bence. Artık yani branş hastanelerine gitmek gerektiğini düşünüyorum ben. Plastik cerrahi hastanesi, göz hastanesi, diş hastanesi, ayrı ortopedi hastanesi. Bence böyle branşlaşmalı artık.
Evet. Peki e, Türkiye'de acaba e, önümüzdeki dönemde e, bu işin daha büyük gelir kaynağı haline getirebilmesi için mesela Turizm Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı'nın, keza Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ortak bir, evet Ekonomi Bakanlığı'nın ortak bir çalışma, ortak bir mesai yürütmesi gerekiyor herhalde.
Ekonomi Bakanlığı'nın. Tabii ki. İlk önce bunun farkına varmak lazım. Yani bu müthiş bir ülkeye de, ülke ekonomisine de ciddi anlamda katkı sağlayacak bir şey. Onu bilmek lazım. Bunun üzerinde de yatırım yapmak lazım. Ama yatırımla birlikte eş zamanlı tanıtım lazım. Yani bizim kendimizi tanıtmamız lazım. Türkiye'yi tanıtmak lazım. Ee, çok da e, bilinen bir ülke değiliz. Yani bu o yüzden Avrupa Birliği bizim için çok önemli.
Evet.
Avrupa Birliği'ne girdiğimiz an tüm sektörlerde olduğu gibi sağlık sektöründe de müthiş bir pik yaşanacaktır kesin. Çünkü insanların endişesi geçecektir. Artık aynı standartlara sahip bir ülke olarak düşünülecek. Geliş gidiş kolay olacak. E, talep artacak.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Hasan Bey. Son olarak bir şey sormak istiyorum. Çok kısa, e, merakı mucip bir şey. Bizim gazetenin yazarlarından, Habertürk Gazetesi yazarlarından Serpil Yılmaz şöyle bir yazı yazmıştı. Türkiye botoks kullanımında neredeyse dünyada liderliği oynuyor.
Evet.
İyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Ya vallahi biz e, vur deyince öldüren <laughs> bir, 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 bir nesiliz.
Bir, bir nesiliz.
E, cep telefonu satışında da kullanımında da Avrupa'da e, çok önde önde gidiyoruz. Her bir şeyi bir şeyi seviyorsak e, onda dereceye giriyoruz.
Sonuna kadar gidiyoruz diyorsun.
Sonuna kadar gidiyoruz.
Evet.
Orada yalnız şöyle botoksu da söylemek lazım. Öyle oldu olur olmaz yerde uygulamamak lazım.
Uygulamamak lazım.
Uygulamamak lazım.
Evet.
Uygun vakalarda uygulamak lazım.
Evet. Başarılar diliyorum. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Ve kısa bir piyasa turumuz olacak. Bloomberg H T araştırma masasına gidiyoruz. Bloomberg terminalinin başında Güzem Yılmaz.